Sadakatın tek kelime olarak şeyi kavram diyorlar şimdi. Bunlardır. Sadakat dediğiniz zaman bunları koyacaksınız kelimenin önüne iki noktadan sonra. Neticeyi verdi yani. İcmali bir şekilde demedi de tavsif etti, vasıflandırdı. Sadakat deyince toptan bir şey diyoruz biz. Risale-i Nur'un dediklerine evet demek. Demiyoruz fakat haberimiz bile yok demediğimizden. Hatta tersini diyoruz da doğrusunu diyoruz zannediyoruz üstelik. Başkalar dahi, yani has talebe olmayan diğer nurcular dahi, has mertebeye varamamış diğer nurcular dahi, ona da bir kapı açılıyor şimdi. İnsafla baksa, burada insafı esas almak lazım. Ne demek insafla baksa? Ha, çizdik orasını zaten, tamam. İnsaf benim bildiğim nısıftan geliyor. Yani çeşitli fikir dalgalar arasında hemen peşince ya bu ya şu ya o hemen karar vermemek. Ya hele bir dur bakalım külliyat ne diyorsa ona evet diyeceğim diye külliyata dalmak. Hariçte bulunan şeylere bir tarafa hoşlandığından dolayı veya başka sebeplerle hemen dolmuşuna binmemek. Böyle insafla baksa nereye? Risale-i Külliyatına. Risale-i Nur, İnsafla baksa Risale-i Külliyat diyorum. Niye? Devamında söylüyor zaten. Risale-i Nur'a baksa, Risale-i Nur hakaiki imaniyeye muhalif olan yolları gayri mümkün ve muhal ve mümteni derecesinde gösterdiklerini, Risale-i Nur'un bu şekilde gösterdiklerini görecekler. Bilhassa 23. lema da sabr-ı taksim manasındaki o mantık kesinliklerinde yürüyebilse, o zaman Risale-i Nur'un imana zıt tarafın imkansızlığını gösterecek. Şimdi ne oluyor o zaman? İki tarz oluyor. Birisi imanın hakikatlarını akıl ve kalbin inkişafıyla, Kur'an talim ve terbiyesinin inkişafıyla idrak ederek bilmek, bu zaman ister. Risale-i Nur'daki ifadelerle bakarsak, bir sene samimi bir şekilde meşgul olan bir müstahit talebe bir senede buraya varabiliyor. Yok, buradaki mantık, yani ilmi ispatlar, deliller görmeden Orada mantık var. Zaruri mantık vardır. 23. lemada ve benzerleri yerler de vardır. Zaten biz eski devrede gençliğimizde bazı böyle solcular gelirdi, getirilirdi bize. Ben onlara anlatmazdım. Bu ispat yollarından, yani bu kemalat ve fikir ve kalbi inkişaf neticesiyle sebebiyle kazanılan yoldan gitmezdim. Niye? Bu asrın genci, bu asrın insanı. Oraya aklı varmıyor. Da bazen dediler bana işte nurcu talebeler getiriliyorlar bazı sol tarafından gençleri. İşte sonra gidiyorlar. Sonra o getiren nurcu arkadaşlar diyorlar bana, abi diyorlar, bu anlattığını biraz da onların anlaması için de biraz da basite indiremez misin? Üniversite talebeleri bunlar. Basite indirmemiz gerekiyormuş. Öyle diyorum ve basite indireceğiz ama yani hatırımıza, yani yani bizde görünen mananın aktarılması için o kelimeleri kullanmam, tabirleri kullanmam gerekiyor. Yani nasıl anlatayım başka türlü? Bunlar Risale-i Nur'un tabirat-ı nuriyesi. Fakat o deniliyordu da tabii oraya ben gene inemiyordum. Gene bildiğimden gidiyordum. Mecbur istikamet bu. O zaman ne yapıyordum? Mantık. Hatta bir defasında işte çok hadisler vardı, hatırlatıyor zaman zaman işte böyle dersler. Bir samimi nurculardan gençler bana 3 tane mektep muallimi getirdiler. Sol kanat manasında gelenler. Üçü de felsefe öğretmeni. Tamir için getirdiler. Yani var ya, arabayı tamire alıyorlar tamirhaneye. Baktım bunlara, hele birisi biraz daha enesi kabarık. Bunlara mantıktan başkası gitme. Öteki tarzda gitsem hem anlamazlar hem de onlar şimdi yani çeşitli yollar açık, hemen saparlar daldan dala. Onun için mantık kesinliğinden gidiyorum. Mantık kesinliğinden gidince durdular. Ne desinler şimdi? Onlardan işte o biraz sol taraf, biraz da süslü püslü giyinmişti. Dedi sen dedi hep dedi mantığa gidiyorsun dedi. Yani orada onu terk et de bizim yollarımız açılsın. Senin mantık ortaya koyduğun zaman bağlanıyoruz biz böyle. Kelam edecek halimiz kalmıyor.
Ben de şimdi biraz tabii onun için öyle dediğini bildiğimden dedim sen mantığa karşı mısın dedim ya, mantık dedim çok kuvvetli bir ilim koludur falan dedim. Onlar da bu sefer ikisi de buna karşı çıktılar. Dediler sen nereden bahsediyorsun ya? Mantık işte falan diye. O da sustu. Biz baktık ki iki arkadaşı da kendisine aykırı. Yani onu susturuyorlar. O zaman sustu. Biz de kısa yoldan yavaş yavaş mevzuyu kestik.
Kendi dallarına kendileri vurulduğu için.
Evet. O yoldan niye gidiyordu? Bunun için gidiyordu. Bu asırda öyle idraklar, öyle ilmi meraklar, meselenin ilim yoluyla, kalbi hislerle birleştirip, nerede o yol? O yollar şu anda oldukça dozerlerle getirip oraları, o yolları kapadılar. Araba geçemiyor artık. Hı. Evet, muhal ve mümteni derecesini gösterdiğini insafla baktıkları zaman Risale-i göreceklerdir. Kimler? Has dairesine varamayan nurcular. O zaman iki yol çıktı. Birisi manevi ve fikri ilmi cihetten tahkiki iman yolu kainat kitabından okuyarak 7. şua gibi. Biri de kısa yol. Bir saat diyoruz da üstad. Bir saat. Bir saat meşgul olunca iman hakikatları evet doğrudur diye diyecektir. Nitekim vakalarımız vardır. Bir değil birkaç tane gençler dediler tamam bu işi bitirdik. Artık imana ters düşen bir yoldan biz gitmeyiz dediler. Bu iş bitti burada dediler. Yani bir saatlik yol bu. Kısa yol.